E şimdi diyorsun ki imansızlıktan sonra en büyük günah namazsızlık. Yani yüzde doksan bir namaz. Ekonomi. Ondan sonra diyorsun ki bu ekonomi neden böyle? Ya namaz, bir namazsız adam gelmiş köyün, Beni İsrail'de eski ümmetlerde köyün musluğuna, bizim ümmette Allah Teala çok müsamaha verdiği için belalar hemen gelmiyor. Eski ümmette belalar çabuk gelirdi. Ama bunların hepsinden daha büyük günah namazsızlık. Yüzde doksan diyorum. Kimse de bana ne yaptın diyemiyor yani. Ne beladayız ya. Ne beladayız. Ondan sonra da bana ekonomiden bahsediyorsun ya. Sen ekmek buldun, yediğine şükret. Bu namazsızlık. Beni İsrail'de işte bir bir namaz, namazı işte ara sıra kılar, ara sıra terk eden adam bir kariyeye geldi, kasabaya, çeşmesinden su içti, ondan sonra gözeleri kurudu. Bütün milletin bir suçu günahı yok. İnsanlar dedi bu ne oluyor ya? Allah-u Teala bazı kere toplumun hepsi aynı günaha bulaşmasa bile onlara o günahın büyüklüğünü anlatmak için içerisindeki bazılarının yüzünden de bazı belalar gönderdiğini zaten ayet hadislerde görüyoruz ya.